Hocam hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ben ne yapacağımı bilemedim. Yanına yaklaştırmıyor.
Tamam Naci Bey, siz burada bekleyin. Önce ben bir konuşayım.
Sağ olun hocam.
Naci senin için endişelenmiş.
Siz?
Biz seninle bir konuşalım, olur mu?
Yok.
Korkma, sadece ikimiz.
Olmaz, siz benden uzak durun. Çok pisim ben, mikrop kaparsınız, hasta olursunuz.
Safiye, unuttun mu, ben doktorum. Biz kirden, mikroptan, insana ait hiçbir şeyden korkmayız. Hem o bana bulaşacak olan şey ölümcül mü sence?
Bilmiyorsunuz siz, pisliğe bulandım. Çöpe girdim ben. Çişli çarşafların içinde çürük şeylere değdim hep.
Olsun, nasıl olsa açık havadayız. Mikrop varsa bile havada kaybolur gider.
Ben sizin kadar cesur değilim. Siz cesursunuz.
Safiye, günlerce yıkanmadığın bir zaman vardı, hatırlasana. Mikrop kapıp hastalanmış mıydın? Yıkandığında bütün o kir akıp gitmişti. Tertemiz olmuştun, hatırla. Gene öyle olacaksın. Yıkanınca geçecek. Safiye, şu şalı sırtına al da.
Tiksinmiyor musunuz ama?
Hayır, neden tiksineyim? Lazım olursa yıkarım geçer, ne olacak? Al hadi bakayım, üşüme. Anladığım kadarıyla yukarıda tatsız bir kaza yaşamışsın. Çöplerin üstüne düşmüşsün. Bu seni çok korkutmuş olmalı.
Herkes gördü.
Kim gördü?
Apartmandakiler. Çöp daireyi gördüler. Çarşafları gördüler. Her şeyi gördüler. Gülben'in kayınvalidesi de gördü. Kesin ona soracak şimdi, Gülben'e soracak. O kız ne diyecek? O kız üzüntüsünden perişan olur, ölür, o mahvolur Gülben, ben biliyorum.
Gülben hassas görünse de çok güçlü bir kadın. Esat da her zaman onun yanında oldu. Her şeyi öğrendiğinde bile ona destek oldu. Eminim şimdi de annesiyle konuşup Gülben'i incitmeyecek şekilde tepki vermesini sağlayacaktır.
Ya diğerleri? Onların yüzüne nasıl bakacağım ben? Hepsi gördü.
Bu sırrın ortaya çıkması seni çok utandırmış, farkındayım. Ama bazen saklı şeylerin ortaya çıkması, onların çözülmesi için yeni bir şans verir insana.
Ne şansı doktor. Rezil olduk diyorum, mahvolduk.
Safiye, biz siz misiniz utandığı sırrı olan? Herkesin gölgede kalmasını istediği karanlık bir yanı vardır. Çünkü hepimiz insanız.
Kimsenin bizimki kadar karanlık bir sırrı yoktur. Artık tek çaresi var bunun. Onları bu apartmandan uzaklaştırmam lazım benim. Artık kalamazlar burada. Ben onlarla yüz yüze bakamam artık.
Sen onlarla yüz yüze bakmayınca o çöpler oradan yok mu olacak Safiye? Belki de bu yaşanılan şey o çöplerden kurtulmanız için bir vesile, hadi artık demeniz için bir fırsat olacak.
Bir daha yukarı çıkamam. Yok, giremem içeri.
Pis olduğu için mi yoksa sana bu utancı hatırlattığı için mi? Belki ikisi de aynı şeydir. Sen orayı yıllarca sırtında bir yük gibi taşıdın. Biri görür ne düşünür diye kaygılandın. Ama artık korkmana gerek yok. Artık bu yükten kurtulma zamanı.
Ama ben sırtımdan yük kalkmış gibi hissetmiyorum. Sanki sırtımda bir kambur var, altında eziliyormuşum gibi geliyor.
Çünkü yukarıda tamamlanması gereken bir iş kaldı. Orası yarım kaldı. İçten içe bunu sen de biliyorsun Safiye. Sen o çöpleri saklamak yerine sonsuza kadar onlardan kurtulabilmek için büyük bir adım attın. Seni rahatsız edip yük olarak gelen de işte bu yarım kalan şey.
Ne işe yarayacak ki orayı boşaltsam? Yani orası temiz olsa kaç yazar? Herkes gördü bir kere. Derenoğulları'nın çöp dairesini herkes biliyor artık.
En kötü ne olabilir sence?
Kötüsü mü kalmış? Rezil olduk işte.
Yani insanların seni ayıplamasından mı korkuyorsun? Yoksa daha ötesi mi var? Çünkü anladığım kadarıyla sen bugüne kadar bildiğini okuyan, el alem ne der diye düşünmeyen bir kadındın. Hatta lakabın bile varmış, Deli Dudu diye.
Eskiden de o.
Demek ki sen de insanlara karşı değişen bir şeyler olmuş.
Benle bir daha konuşmak bile istemeyecekler. Kaçacaklar benden.
Ayıplanmaktan çok onları kaybetmekten korkuyor olabilir misin? O insanlar senin için önemli olsa gerek.
Önemliler tabii. Yani biz aile gibi olmuştuk onlarla. Başım sıkıştığında kapısını çalabileceğim birileri olmuştu. O apartmana çok fazla kiracı geldi gitti. Hatta kokudan şikayet edenler de oldu. Hepsini gönderdim. Çünkü onların hiçbir önemi yoktu benim için. Ama şimdi
Şimdi var, öyle mi? Safiye, farkında mısın? Sen bu insanlarla bağ kurmuşsun. Onlara değer vermişsin. Onlar da sana kendini değerli hissettirmiş. Ve şimdi bu bağ zarar görür diye korkuyorsun. Ve bu korku çok insani bir korku. Peki şimdi söyle bana. Sen onlarla ilgili sakladıkları, utandıkları bir sırrı öğrensen, onlara arkanı dönüp gider miydin? Hadi diyelim ki gittin. Bu onların değersiz olduğu anlamına mı gelirdi?
gelmezdi tabii ki. Zaten ben de dönüp gitmezdim ki. Herkesin bir kusuru vardır. Kim bilir derdim ne yaşamış ki böyle şeyler yapıyor. Yani kötü gün dostu olmak bunu gerektirir.
Peki onlar neden senin için böyle demesinler? Madem kötü gün dostusunuz, onlar neden sana destek olmasınlar?
Ama ben zamanında çok çektirdim hepsini. Çok kınadım. Hep pislikle, pasaklılıkla suçladım onları. Ama tabii şimdi asıl pasaklı kimmiş gördüler, öğrendiler hepsi.
Hadi diyelim ki sen onlardan daha pissin. Ne anlama gelir bu? Safiye, pislik temizleyince geçen bir şey. Ama bu senin için de gerçekten böyle mi? Sence pislik ne demek Safiye?
Suç, kusur, kötülük demek.